Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu da arkadaşım Melisa. Melisa'nın oyuncak çekmecesini açacağız. Merak ediyor musunuz? Hep birlikte açıp görelim. Evet, Melisa'nın oyuncakları. Melisa, bize gösterir misin nelerin var?
Ee, burada bir tane bebeğim var. Bu bebek e, Barbie bebeklerden daha da özellikleri var.
Bakalım.
Daha geniş ve büyük bir bebek.
Evet, uzun bir bebek. Başka? Bir de böyle bir bebeği var.
Çok tatlı ve küçük bir bebek. Bu da kocaman bir bebek.
Evet.
Bu diğerlerine göre daha büyük.
Bakın, saçları da çok güzel. Böyle bir bebekmiş. Ayakkabıları da var bebeğimizin. Çıkabiliyor.
Ojeleri de var.
Geri giyiliyor. Ojelerini de sürmüş. Evet, çok güzel Melisa.
Bir tane de gözleri mavi, sarışın bir bebeğimiz var.
Bu bebekler çizgili çizgili giyinmişler. Ne kadar güzeller. Ayakları da böyle.
Bu da bir peri.
Perileri de çok severiz. Bizim de perimiz var, biliyor musun? Bizimle beraber masal okuyor. Oyunlar da oynuyor. Merhaba peri.
Bunun içinde bebeklerimizin kıyafetleri var.
Merhaba.
Bu bebeğin e, boydan elbisesi.
Evet.
Bu küçük bebeğimizin elbisesi.
Böyle çok şeker bir elbise.
Bu da bebeğimizin kirazlı bir elbisesi.
Evet.
Bu da kısa kolluları.
Bakalım böyle. Önü de dantelli, çok güzel.
Burada bir boydan elbiseleri var.
Evet.
Burada yine kısa kolluları var.
Çok güzel çeşit çeşit şeyler hazırlamış Melisa bebeklerine.
Bu şapkası. Havalar soğuk olduğu için şapka takıyorlar. Bun,
Şapkası da elbiseleriyle aynı renk.
bunu da yazın e, giyiyorlar. Şort. Bu da yine küçük bebeğimizin elbisesi.
Çok küçük bir tulum, bakın. Diğerinin yanında çok küçük.
Bu da küçük bebeğin çorabı.
Evet. Çok güzel şeylerin var Melisa.
O da onun şortuymuş.
Şortu da var Melisa'nın. Ve bir de böyle bir tokası var galiba, bakın. Evet.
Burada oyuncak bebek kartları var.
Bunlarla da oyun oynuyor musun?
Evet, çok güzeller.
Bunlarla ne oynuyorsun?
Bebeklerin kimlik kartı bunlar.
Aa evet, tam onların üzerindeki resimleri de uyuyorlar. Çok güzel.
Burada çok tatlı oyuncaklar var. Bu tüylü bir bebek.
Bakalım. Aa, bu bebek çok kıllı kıllı, tüylü tüylü, bakın.
Bu da e, böyle çok tatlı bir hayvan.
Gözleri ne kadar büyük. Bakın. Boncuk boncuk gözleri var. Böyle tüylü tüylü, yumuşak. Merhaba. Size de merhaba. Bakın Melisa buralara neler koymuş.
Merhaba. Benim adım Gökkuşağı.
Baykuşları var.
Çünkü bende bir sürü renk var.
Çok güzel. Evet gökkuşağı, sana bayıldık.
Ama ben ben çok uykucu olduğu için uyumaya gidiyorum arkadaşlar.
Renklerin çok güzel. Hoşça kal baykuş. Burada bir tane daha var. Merhaba baykuş. Sen de çok güzelsin. Bakın kanatları da açılıyor böyle.
Ben uçmayı çok seviyorum.
Kapat, aç, kapat. Evet, uçan bir şey.
Bakın. O zaman görüşürüz.
Tamam, burada bir tane daha var. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Bakın sert bir plastik bu da. Güzel bir bebek.
La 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 la.
Aa Melisa, o ne? Bakabilir miyiz?
Bu benim oyuncağım, bakabilirsin.
Tutucundan.
Ben bunu böyle çekip oynuyorum biliyor musun?
Çekiyorum.
Bu çok eğlenceli.
Ve böyle. Bakın bununla şöyle de yapabiliriz. Böyle yere koyarız. Ters döndürürüz. Böyle. Her şekil olabilir. Teşekkürler.
Evet, o benim oyuncağım zıp zıp. Hadi gidelim.
Evet, çok güzelmiş Melisa oyuncakların. Teşekkür ederiz bizimle oyuncaklarını paylaştığın için.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben kekimi yiyorum. Siz de yemeklerinizi yiyin, tamam mı?
Afiyet olsun sana. Evet, çok güzeldi oyuncakların. Hoşça kalın.
Görüşürüz.